Merhaba arkadaşlar, bugün herkesin pastaneden aldığınızı düşüneceği bir pasta tarifi vereceğim. Öncelikle pandispanya tarifiyle başlamak istiyorum. Bu tarifi kanalımda ayrıca pandispanya keki tarifi olarak da bulabilirsiniz. üç yumurtaya üç kaşık şeker ekleyerek başlıyoruz. Bunu daha fazla yumurtayla yapmak isterseniz yumurta sayısı kadar şeker ve bir fazlası kadar un koymanız gerekiyor. Ee, çırpılması çok önemli. Bembeyaz olana kadar çırpılması lazım. Yoksa istediğimiz gibi kabarmaz. Yumurta ve şekerin kıvamı bu şekilde olduğunda artık kuru malzemeleri eklemeye başlayabiliriz. Zaten çok az malzememiz var. Şimdi dört kaşık un ekleyeceğiz. üç yumurtaya bir fazlası dört kaşık un şeklinde. Önce iki tane kaşıkla başlıyoruz. Düşük devirde çırpalım. iki kaşık undan sonra hamur kabartma tozunu ekledim. Şimdi iki kaşık daha un ekleyeceğim. Evet. Ve üzerine de şekerli vanilin bir paket yeterli. Bu esnada çok yavaş çırpmamız gerekiyor. Çünkü kuru malzemeler çırpıldığında kabarmasını etkileyecektir. Bu şekilde kalan kısmını hatta spatula ile tamamlıyorum. Saat yönünde aşağıdan yukarıya söndürmeden yavaş yavaş çırpalım. Şimdi e, koyacağımız kalıbı bir çatalın ucuna donmuş tereyağını saplayarak şöyle gördüğünüz gibi kenarlarında gezdirdim. Kekin kıvamı bu şekilde olacak hamurun. Eğer böyleyse sizinki de çok güzel şekilde kabaracaktır. Evet, pişti. yüz yetmiş derecede pişiriyoruz. Fan ayarlı fırında önceden ısıtılmış olmalı. Ters çeviriyorum, çıkarır çıkarmaz. Telin üzerinde soğuyana kadar beklettim. Soğuduktan sonra elimin değeceği kadar sıcaklığa geldikten sonra bakın hiçbir şekilde sönmedi. Tamamen eşit şekilde kabardı. Yaklaşık yirmi dakika kadar pişti. Fırından fırına fark edeceği için siz ilk yirmi dakika fırının kapağını açmadan daha sonrasında da kürdan testi yaparak fırından çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kekimiz hazır. Şimdi isterseniz pastanın kremasına geçebiliriz. Pasta kreması malzemelerimiz bir litre süt, dokuz yemek kaşığı şeker, altı yemek kaşığı un, bir yumurta sarısı, bir paket şekerli vanilin, bir yemek kaşığı tereyağı ve yarım paket toz krem şanti. Öncelikle derin bir pişirme kabına bir litre sütü döküyorum. Üzerine dokuz kaşık şeker, yemek kaşığı ve altı tepeleme yemek kaşığı un koyuyorum.
Karıştıracağım. Karıştırmadan önce bir yumurta sarısını da ekledim. Homojen şekilde ateşe koymadan önce tüm malzemelerin karışması için karıştırıyorum. Daha sonra da orta kısık ateşte, yani orta ateşten birazcık daha kısığa yakın ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar, yani kaynayana kadar karıştırıyorum. Ateşten aldıktan sonra henüz sıcağı üzerindeyken şekerli vanilin ve bir kaşık tereyağını ekleyip karıştırıyorum. Ve muhallebimizi soğumak üzere başka bir kaba alacağım. Bir kez çırpıyorum üzeri kaymak tutmasın diye. Soğumaya bırakıyorum. O soğurken de kekimi keseceğim. Keki ben üçe ayırmak istedim. Bol kremalı seviyorum. Siz ikiye de ayırabilirsiniz. Parçalanması önemli değil. Zaten pasta yapacağımız için arasında gözükmeyecektir. Şimdi keki sütle ıslatacağım. Siz dilerseniz süte şeker de ekleyebilirsiniz. Ben çok şekerli sevmediğim için şekersiz sütle doğrudan sade sütle ıslatıyorum. Çok çok fazla ıslatmanız e, süslemede sıkıntı çıkarabilir. O yüzden şöyle her kısmına bir kaşık gelecek şekilde yapabiliriz. Bu esnada soğuyan muhallebiye yarım paket krem şantiyi ekleyip karıştırdım. Soğuk olması önemli çünkü krem şanti sıcak muhallebide istediğimiz sonucu vermeyebiliyor. Şimdi gördüğünüz gibi kremamız daha kremamsı bir hal aldı muhallebiyken şu anda pasta kremasına dönüşmüş oldu. Ben çok bol krema koydum. Ee, daha az koyarsanız süslemeniz daha kolay olur. Ne kadar çok krema koyarsanız o kadar uzun süre pastayı dondurmanız gerekir. Bizim gibi e, sabırsız bir ailede yaşıyorsanız mutlaka e, bu kısmı da düşünmeniz lazım. Biz hiçbir zaman pastayı uzun süre dondurmayı başaramadık. Meyveleri koyduktan sonra üzerine biraz daha krema koyuyorum ki diğer katman kekimiz de üzerine yapışsın. Şimdi diğer keki koyuyorum. Orta katman biraz parçalanmıştı. Göstermek için elimde kestiğim için ama problem değil. Tamamladım. Zaten arasında kalacağı için problem olmayacak. Şimdi yine aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir sıra krema, üzerine mevsim meyveleri. Ben çilek ve muzu çok sevdiğim için ikisini bir arada kullandım. Siz sevdiğiniz diğer meyveler varsa ya da çikolata parçası da koyabilirsiniz. Çikolata sosu da koyabilirsiniz. Bu pastayı istediğiniz şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Tüm meyveleri koyduktan sonra birazcık da üzerine yine krema koyuyorum ki üst katmanda yapışsın. Şimdi son kek katını da koydum. Sütle ıslatıp bunu buzdolabına kaldırıp dinlendireceğim ki donsun, güzelce süslenebilsin. Tabii ben bu videoda çok fazla donduramadım.
kırk beş dakika kadar buzdolabında kaldı ama halen daha kremadan dolayı çok oynadığını görüyorum kelepçeyi çıkardığımda. Krema sürmeyi deneyeceğim. Eğer oynamaya devam ederse ki edecek, üzerine tekrardan kelepçeyi takmak durumunda kalacağım. Siz gerektiği kadar en az iki üç saat ve hatta bence gece yapıp ertesi gün süslemeyi yaparsanız, eğer vaktiniz varsa en en sağlıklı sonucu alırsınız. Bu şekilde deniyorum ama kremanın kaydığını hissettiğim için kelepçeyi geri takacağım. Kelepçeyi geri taktım. Şimdi daha rahat şekilde kremayı sürebiliyorum. Kek o kadar yumuşak, o kadar güzel ki kremadan dahi yumuşaklığından dolayı dağılıyor. Yediğinizde de bu şekilde ağzınızda dağılacak. En sevdiğim pasta kekidir bu. Krema da en sevdiğim pasta kremasıdır. Bu pastanın benim favorim olduğunu söyleyebilirim gerçekten. Bu şekilde üstünü tamamen kremayla kapladım. Şimdi süsleme kısmına geçeceğim. Tekrardan kelepçeyi çıkartıyorum. Kenarına da ayırdım. Muhallebiden sürüyorum. Herhangi bir kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde her tarafının kremalanmasını sağlıyorum. Birazcık çileklerin gözükmesi benim hoşuma gidiyor. Ben o yüzden tamamen kremayla kaplamıyorum. Siz dilerseniz tamamını kremayla da kaplayabilirsiniz. Çünkü bu krema buna elverişli bir krema gerçekten. Kolayca kaplayabileceğiniz, kolayca rahatlıkla süsleme yapabileceğiniz bir krema. Şimdi bu şekilde çatalla da yapabilirsiniz bunu. Kenarlarını çizgili yaptım. Hafiften kaymaya başladı oynadığım için üzerinde. Ama dondurduğunuz takdirde bunu yaşamayacaksınız tabii ki. Hızlıca süslemeye geçmek istiyorum. Daha fazla dağılmadan buzdolabına kaldırabilirim böylece. Süslemek için e, yarım paket, yani yetmiş gramlık dikdörtgen çikolatanın yarısını benmari usulü eritiyorum. Ama tabii ben market çikolatası kullandım. Eritmek çikolatam yoktu. O sebeple e, bu şekilde birazcık kremamsı, yani Nutella gibi bir kıvamı oldu. Demek ki Nutella ile de bunu yapabilirmişiz diyorum. O yüzden bu şekilde siz de aşağıdan sanki akmış gibi bir görüntü verdiğinizde pasta çok güzel gözüküyor. Bu kıvamdaki bir çikolatayla dahi bu görüntüyü verebiliyoruz esasında. Akmayan bir çikolata. Gördüğünüz gibi Nutella da olsaydı benmari usulüyle uğraşmadan bu görüntüye ulaşabilecektik.
Tamamını yaptım. Sanki kenarından akıyormuş gibi gösteriyorum. Şöyle, şimdi de üst görüntüsünün daha hoş ve estetik durması için kürdanla içe doğru çekiyorum sadece. Çok basit. Herkesin yapabileceği bir süsleme. Güzel görünümlü çilekleri ayırmıştım öncesinde. Tek bir çilek dahi koysanız çok güzel oluyor ama ben üzerinde bir sürü çilek olan pastayı çok estetik bulduğum için bu şekilde üst üste süsleme yaptım. Siz dilediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz. Evet, şimdi tamamen pastamız hazır. Normalde bu aşamada artık pastayı dinlenmek için buzdolabına bırakmam gerekiyordu. Çünkü zaten süslemeden önce de dinlendirememiştim. Ama çok sabırsız olduğumuz için bir dilim ayırmayı deniyorum. Gördüğünüz gibi donmamış olsa da içinin ne kadar güzel olduğunu görebiliyoruz. Bu pastayı bir gün içerisinde bitireceğinizden eminim. Şimdi bir de çatal testi yapalım. Çatalı bıçak gibi kullanıyorum ve tek seferde rahatça kesildi. Bu tarifi denediğinizde asla pişman olmayacağınızdan eminim. Şimdiden afiyet olsun, elinize sağlık. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.